Merhaba arkadaşlar. Bu exercise kısmında bir subflow yapacağız. Normalde action'larda send email diye bir action'ımız var. Onu birazcık kolaylaştırmak istiyoruz. Yani biz e, bir subflow kurarak send email'i orada yapacağız. Ve aslında biz e, bir sürü parametre'la uğraşmayacağız. Sadece subject, body ve recipient'ın olduğu bir subflow yapacağız ve çağır kullandığımız zaman e, parametrelerin yerine ne koyacaktık acaba hiç düşünmeyeceğiz. Çünkü bizim subflow'umuz bizden sadece subject, body ve recipients isteyecek. Bu şekilde bir e, subflow yapacağız. Subflow'ları bilenler burada zorlanmazlar. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeni bir flow yapıyoruz. Flow'umuz burada artık screen flow seçmiyoruz. Auto launch flow seçiyoruz. Subflow yapmak için. Burada arkadaşlar bunun içinde geliyoruz ve bir email oluşturuyoruz. Send email oluşturuyoruz. Bunu burada oluşturmamızın sebebi bu kadar parametrelerle uğraşmamak. Çok fazla parametre var. İşimizi kolaylaştırma adına otomatikmen biz kendi parametrelerimizi oluşturacağız ve o parametreler eğer bu bizim subflow çağrılırsa artık sadece onlar, onların değerleri verilecek. Biz buna e, send email diyebiliriz isim olarak. Daha sonra arkadaşlar email kısmına gelip bir parametre yapmanız yeterli. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bir subflow yapıyorsanız variable olmasına problem yok. Buna email body deyin arkadaşlar. Data, data type'ı text olsun. Data type'ı text olsun. Ve burada arkadaşlar available for input yapın. Çünkü bu parametre şu anda değeri yok. Normal send email'i kullanırken de bir sürü parametre var. Hiçbirinin değeri yok arkadaşlar burada. Değerini kullanırken veriyoruz. Biz de bu subflow'umuzu çağırdığımız zaman değerlerini o zaman vereceğiz. Çağırdığım zaman görürsünüz. Burada arkadaşlar başka ne var? Mesela collection email adresi. Hemen geliyorum arkadaşlar. Yeni bir resource yapıyorum. Bu resource'uma tekrar variable diyorum. Bunu da email list diyorum. Artık burada data type'ını text seçtikten sonra dikkat etmeniz gereken iki şey var. Bir, available for input olması lazım. İki, collection. Çünkü birden fazla göndermek için ben bunu kullanabilmem lazım. Tek ya da birden fazla bunu kullandığınız zaman gönderebiliyorsunuz. Ondan sonra rich text kullanmaya karşılık rich text'imizi açalım. Yani true yapalım arkadaşlar. Yani H T M L formatında body'ler hazırlayıp gönderebilelim. Subject kısmına da arkadaşlar yeni bir değişken yapıyorsunuz. Onu da yeni resource yapalım. Adına variable email email subject adını veriyorum ve data type olarak text seçiyorum. Input olarak kullanmak istediğim için, yani bu subflow'u çağırdığım zaman değer vereceğim için available for input kısmını seçmem gerekiyor. Şu anda arkadaşlar bizim işimiz bitti. Bir subflow yaptık. Bu subflow'u çağırdığımız yerde bizden üç tane variable isteyecek. bir. Email list available for input yapmıştık. Değer isteyecek bizden. Email body bizden değer isteyecek. Email subject değer isteyecek ve otomatikmen şuradaki send email o yeni değerlerle çalışmış olacak. İsterseniz kaydedelim. Buna E, subflow adını verebilirsiniz. Subflow, ondan sonra quick ya da send email diyebilirsiniz arkadaşlar. Send email. Bu e, subflow iş, işimizi birazcık kolaylaştıracak. Buna benzer işinizi kolaylaştıracak subflow'lar yapabilirsiniz. Activate yapalım. Sonra bu flow'umuzu kapatalım. Sonra arkadaşlar bir yeni bir flow yapalım. Ve bu flow'da diyelim ki birine bir mail göndermek istiyoruz. Sadece denemek için yapıyorum şu anda. Benim subflow'um bitti. Assignment bitti arkadaşlar. Şimdi screen flow'a geliyorum. Diyelim ki birine bir e-mail göndermek istiyorum. Örneğin bir ekran yaptım. Ekranımız olsun. Burada ekranımıza screen A diyelim. Denemek istiyorum sadece. E-mail diye bir checkbox'ımız olsun. Buna da e-mail ismini verelim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki ben, ben bu e-maili koydum ve bu e-mail'e mail göndermek istiyorum. E-mail'e mail göndermek istiyorum. Şimdi e, ben bu e-mail'e mail göndermek isterken Subflow'u kullanmak istiyorum. Subflow. Peki Subflow'u nasıl kullanacağız arkadaşlar? Bakın, buradan Subflow'u çağırıyorsunuz. O oluşturduğumuz Subflow'u buluyorsunuz. Send email adında vardı. Yazabilirsiniz. Karşımıza çıkacak. Bakın, Subflow send email. Ve bu send email artık bizden çok fazla şey istemeyecek. Çünkü biz onu biraz özelleştirdik. Customize yaptık. Kendimize uygun yaptık. Bizden istediği email body, email list, bir de arkadaşlar email subject. Email body'yi kendiniz hazırlayabilirsiniz. İsterseniz gidin bir text template oluşun, oluşturun, yeni bir resource yapın. Text template oluşturun ya da elle yazın. Ben sadece deneme email diye yazıyorum. Subject kısmını da aynı şekilde bakın değer veriyorum. Ee, deneme email olarak yazıyorum. Ama email list bizden bir collection istediği için direkt içine ben email adresini koyamıyorum. Ne yapıyorum? Yeni bir resource yapıyorum. Yeni bir resource yapıyorum. Arkadaşlar e, variable olsun. Ondan sonra adına email list diyorum arkadaşlar. Data type'ı e, text olsun ve birden fazla kabul eden olsun. Şu anda hiçbir değeri yok arkadaşlar. Onu bunun içine koydum. Ama bunun içine mail yok. Buna dikkat edelim. Done diyorum. Şurada bir assignment yapıp ekrandan gelen e-maili de listemize koyduğumuz zaman set email diyelim arkadaşlar. Set email ya da add diyebilirsiniz. Fark etmez. Hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? Biz biraz önce oluşturduğumuz bizim variable'ımızın içine ekrandan gelen e-maili koymak istiyoruz. Ekrana gidiyoruz ve e-mailin değerini koyuyoruz. Şu anda bir e-mail adresimiz var. Listeye koyduk. Bakın, subflow bizden ne istiyor? Burası benim için önemli. Subflow bizden ne istiyor arkadaşlar? Subflow bizden bir body istiyor. iki email list, üç subject istiyor. Ama normalde send email'i kullansaydınız arkadaşlar bizden belki on tane, belki daha fazla parametre isteyecek. Artık onun yerine ben kendi oluşturduğum subflow'u kullandığım zaman sadece üç tane değer girmem yeterli olacak. Şöyle bir hata görebilirsiniz. Ben bunun hata olduğunu düşünmüyorum. Ee, çünkü değeri var ve collection istiyor bizden. O yüzden e, save yapıp deneyeceğim.
Evet, buna send email with subflow diyelim. Bakalım nasıl çalışıyor. Save yapalım. Daha sonra run yapalım arkadaşlar ve bir deneyelim bakalım nasıl çalışıyor. Şu anda kaydediyor. Biraz zaman alabiliyor bazen. Run yapalım arkadaşlar ve bakalım çalışıyor mu? Bakın send email'i kullanmadım. Kendi subflow'umu kullandım. Engin Salesforce at Gmail diye bir e-mail adresim var. Ona e-mail göndermeye çalışacağım. Next diyorum. Flow'um bitecek çünkü mesaj falan hiçbir şey koymadım. Flow'un bitmesini bekleyeceğim. Ben e-mail adresine gideyim bu arada. Bakalım e-mail adresi gelecek mi? Bakalım bitsin. Biraz zaman alıyor bugün. İnternet yavaş olabilir. Bittiği zaman bakalım ne gelecek. Evet, gerçekten internet yavaş. Şu anda gelmesini bekliyorum. Şurada bir e-mail ile karşılaşacağız. Bu eski e-mailimizdi. Bakalım hangi e-mail ne zaman gelecek. Spam'e de bakabilirsiniz. Spam'e gelmiş mi? Bakın spam'e gelmiş. Deneme e-mail diye mail gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi subflow'umuzu kullandığımız zaman biz sadece üç tane parametre koyduğumuz zaman çok rahatlıkla subflow'u kullanabiliyoruz. Onun dışında dediğim gibi send email'i zaten kullanabilirsiniz. Sadece daha kolay olsun diye subflow oluşturduk. Inputlarımızı oluşturduk. Available for input yaptık ve ondan sonra subflow'u çağırdığımız yerde o değerleri verdiğimiz zaman bizim send email'e benzer yeni bir action yapmış olduk arkadaşlar.